Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Burada da var zaten. Vay.
Çek bakalım dört tane.
Ne ya?
<laughs> Artı dört mü? Yok öyle bir şey. Artı sekiz. <laughs> Bak bak nasıl mutlu oldu.
sekiz,
Al bakalım.
on iki,
<laughs> on iki tane. Hadi be, şimdi ben on iki tane mi çekeceğim? Yok kardeşim, asıl sen kağıtları.
on altı,
Hayır. İçimin yağları eridi vallahi. Lan en son ben kazanıyordum, ne oldu böyle?
on altı tane kart.
Top Top'ta dört kişilik oyunlar var.
Evet. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır halde. Su yokmuş ya. En son böyleydi. Bugün çalışma saati beş. Bakın. Çalışma saatim beş on. Bunu bakarım. altmış dokuzuncu gündeyim. Onun deneme şu an oyunda ilerlemem kaç bakayım. elli. Hızlı silen yok mu ya? yüzde elli iki. Tamam, boş ver. Hemen başlayalım. Ya ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Dün geç uyandın ama sen he, geç kaldı.
Aslında geç bile kaldım, zor uyandım.
Yok, kolay uyandım.
Günaydın, geç uyandım ama.
Miss Michael Jordan. Bak ben hangi birisini yapayım? Bana sadece şunu koyuyorum. Şunları koyayım. Başka bir şey yok. Yani benim yapacağım bir şey yok ya. Patatesleri kendi kesiyor. Yani ben ne yapabilirim arkadaşlar? Arkadaşlar bize ne ara yüz, iki yüz otuz altı, iki yüz kırk milyon çok izleniyor Pumsem. Size teşekkür ederim. Onu ilk beşte yapın. Sıralamaya girer miyiz? Tabii iki yüz görüntülenme diğer YouTuber'lara göre az da benden daha iyi büyümemiş bir kanal olduğundan dolayı.
Sizi buradan almam lazım. Almama gerek yokmuş. Burada yok, şuraya koyayım. Sen, sen bayağıdır bekliyorsun, affet abim beni. Hop. O ilk defa bir tane isteyen şey müşteri, müşteri, müşteri. Ne oldu? Abo. Abicim ben Rafa Silva diyorum. Sen bana Immobile veriyorsun. Olmaz ya. Olur mu arkadaşlar? Ben Rafa Silva diyorum. Adam bana Immobile veriyor. Al sana. Nerede bu? Nerede işte? Burada al sana. Arkadaşlar bir de şu Granny'nin gizemini çözeceğim ben. Video dışı. Sonra sizle ikinci kez oyunu bitirişim olacak. Döner döner o döner döner. Ah döner. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır oldu. Tavuktan fark etmez ya. Döner döner o döner döner. Hoş geldin bu nefis döner. Bu oyun seni bekler döner. Ormanındır. Arkadaşlar şarkımı izlemeyi izleyin. Devam ettireyim. O bakın ben o şarkıyı on beş abonede çıkardım. on beş abonede hiç şarkı çıkaran adam var mı? Ha, YouTuber var mı? Var mı oğlum? Bana yan bakan var mı lan? Var mı? Ben. Sen mi bana yan bakıyorsun? He, bakıyorum. Nasıl bakıyorsun böyle? Dun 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 dun. Benim Max beynim. Yan bakıyor muyum? Bakıyorum hocam. İki kola. Aynen iki koli. Koli. Hop al kolim. Koliyi alsan tamam. Koli koli. Zırt pırt tırt. Kurt. Döner döner o döner döner. Hazır oldu. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ama öncelikle bana abone olun ya.
Neden bana olmuyorsunuz da gari oluyorsunuz? Alt tarafı iki abonecik istiyorum. İki abonecik arkadaşlar. Evet tak. Tak. Tak tak tak. Kaç dakika? İki dakika. Bir dakika oldu. Yeni oyun indireceğim. Sıkıldım ya. Arkadaşlar bir de sekizinci pumsa yeniden çizdim de. Ele, şu abi var ya bakın. Hiç uğraşamayacağım. Tamam abi geldik. Afgan istedik sadece. Ama arkadaşlar bir tane Afgan istedik. Değil mi ya? Ne istersen mi? Ben bir tane Lamborghini istiyorum. Ben bir tane Lamborghini istiyorum. mister Beast'le video çekmek istiyorum. Ya abicim bir dönem kalmıştım. Mama nedir? mister Beast'le video çekmek istiyorum. Dünyanın en iyi kanalı olmak istiyorum. Bir de Peru. Döner döner o. Arkadaşlar abone olun da biraz paracık gelsin, ben de kaliteyi arttırayım. Böylelikle kaliteyi arttırdığımda daha iyi olur. Daha iyi olursa siz daha iyi beğenmiş olursunuz. O yüzden bakın hani o tekvando şeyini iki yüz on iki yüz otuz görüntülenme yaptınız ya. Her videoları öyle yapın, bir de biraz beğeni ki beğeni ya. Beğenin. Evet ya. Tak tak. Kaç dakika saniye? otuz bir saniye. Apo. Şunu yetiştiririm. Bakın arkadaşlar ben son zamanlarda ne yapıyorum? Son dakikalar şu an. Bunu ya attım ya atamadım. on sekiz on sekiz hadi yetişir ya. Şu şeyini al. Abicim şu basketbolla şeyi yetiştireceğim. Al sen şunu. Hadi Fanta. Fanta dol Fanta. Tamam tamam tamam. Onu yetiştiremem.
Lanito. O yedi yüz yirmi. Şunu alayım. Çünkü be beleş para, beleş. Da. Güzel mi güzel? Özel mi özel?
Star Maker'da yerli yabancı milyonlarca şarkı ve dilediğin şarkıyla ücretsiz bir şekilde pratik yapabilirsin.
Samakan.
Şarkı sözleri ekranda yer alır ve kolayca takip edebilirsin.
Benim gönlüm
Şarkının ritmine göre şarkı sözlerini göstererek seni yönlendirir.
ormanın derinlikte. Benim şarkım var mıdır ya?
Ayrıca videoları kameradan çekebilir, filtreleyebilir ve arkadaşlar.
Benim şarkım var mıdır şarkım? <coughs> Onun arabası var. Evet arkadaşlar, bir video yaptık ama iyiydi yani, kaç dakika olmuş? on dakika olmuş, hadi size iyi eğlenceler.